Selamlar dostlarım. Bugün sizlere muhabbet kuşlarını ele alıştırmayı öğreteceğim. Önceden çıkardığım tünekleri çıkardım. Bakın burada oyuncaklar, tünekler budur. Çıkardım. Şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Kuşumuzun yavru olması çok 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 önemli. Büyük kuş alışmıyor. Çok zor. Ben bunları 2, 3, 4 gün gibi bir sürede alıştırdım. Hiç ikisine toplamda yarım saat 40 dakika ayırmanız öyle falan. Akşamda bir saat falan ayırın vaktiniz varsa. Şimdi kuşlar böyle kaçacaktır. Elinizi böyle götürün bakın. Göğüs altından götürün, o gelecektir. Şimdi benimkiler alışkın olduğu için geliyorlar. Normalde bakın. Şimdi bakın böyle göğüs altından götürün, o kuş gelecektir. Gördünüz mü bak. Böylece ne yapın bunları? Kuşlarımız gelecektir, gelmeye başlayacaktır. İlk gün gelmeyebilir, ikinci gün falan alışacaktır. Alıştıktan sonra kuşlarımızı yine aynı şekilde tutarak dışarı çıkartalım. Büyük ihtimal uçacaktır. Uçtu da. Şimdi o uçtu. Çıkayım ben şuraya. Hep zaten konuyor. Şimdi buradan da uçacak herhalde. Yok, buradan uçmadı. Bakın. Böylece gelir, o kuş size alışır. Alışır yani. Omzuma koyacağım. Bakın. Durmadı. Niye? Normalde duruyor da şimdi durmadı. Şöyle. Gel. Geç omzuma. Bakın. Görüyorsunuz. Hayvan gittikçe alışıyor. Şimdi o uçtu. Bunu da çıkartacağım. Gel. Bakın. İn aşağı. Kapı açıldı. Bakın. Aldık elimize. Kuşumuzu gelmedi. Kuşumuzu elimize aldık. Ve tam çıkmıyor. Birazcık korku var hayvanın içinde. Çıkarttık. Bu da uçtu. Beraber uçuşuyorlar. Birbirlerine alıştıkları için böyle hızlı uçuyorlar. Normalde yavaşlar, kameraman yetişemiyor şu anda. Baba baba baba. Çok hızlı uçuyorlar arkadaşlar. Gerçekten. İlk getirdiğimde yani neredeyse uçmuyorlardı. Dişi buraya düştü. Kalktı. Uçunca o da uçuyor yani. <laughs> Şimdi birbirlerine alıştıkları için bakın. Kuşlarımızı dışarıda da yer aldı. Yüzüme çarptı. Bakın. Görüyor musun? Hayvanlarımız bu şekil bu şekil. %80'lik 90'lık ihtimalle bakın bu da uçmayı planlıyordu.
Hemen kestik. Alışacaktır. Bakın görüyor musunuz? Bakın.
Sensin.
Dövüşmeyin. Şşt. Zeynep, Berat dövüşmeyin. Bakın. Kuşlarımız alışacaktır. Ki bu kuşlarımızın yavruları sahiplendirme de olacaktır. Sahiplendirmek için bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. İlk çıkımı kendime ayıracağım. İkinci çıkımda sahiplendirmelerimiz falan başlayacaktır. Instagram muhabbet boşluk bırakın kuşu boşluk bırakın Elazığ yazın. Çıkar. Bunlar yine profil resmimiz. Şu anda kameraman elini aldı. Bu kameramanın eli, bakın benim ellerim burada. Yani alışmışlar. Bakın. Kuşa bak. Bak. Koy geliyor. Bak. Bak. Elini koy. O kendi geliyor. Görüyor musunuz? Size konuşma eğitimlerini falan da göstereceğim. Bakın kameraman kafasına koyacaktım. Uçtu gitti. Şimdi beraber dolaştıkları için ayrılmıyorlar. Bak uçma. Uçma gel.
Hep kesmiş bak. Biz tuttum kesti buramı.
Kameraman kafasına koyacağım da durmuyor.
Sabahtan beri elini kanamış. Ay.
İşte böyle arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'dan takip etmeyi asla unutmuyorsunuz. Kuşlarımızı konuşturma eğitimini de yapacağım.
Dedim onu çok kasıldı yere düşmüştü.
Mamaları yapacağım falan.
Dedim yiyeceğim saçımı alıyorum.
Yani her şey, kuşla ilgili her şeyi sizlere şey yapacağım.
Ayıp olmasın neden içeride böyle o kuş evinde yemek var.
Yani mümkün oldukça yakından takip edin. Instagram dediğim gibi yan yana yazarsanız çıkmaz. Muhabbet kuşum Elazığ boşluk bırakarak aralarında yazın.
Bak yere kalmamış. Gördün.
Ki bunlardır yani direkt bizi bulmak istiyorsanız muhabbet alt tire kuşum alt tire Elazığ. Yani profil resmi yine bunlar. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Şu anda kameramanın eli. Bakın benim ellerim burada. Bakın bir elim budur, bir elim budur. Ellerim budur benim. Şu kameramanın elinde şu an. Ver kameraman da çeker.
Berat kapıyı açın.
Kapıyı açma. Evet arkadaşlar.
Tamam ben eveyim eve.
Görüşmek üzere.
Berat kuşlar açıyor.
Herkese iyi günler diliyorum.
Dur kuşları içeriye koysun.
Bay bay.